Ya bu, bu atölye bana bana anormal bir, yani hani bir arpa boyu gideriz ya bir şeylerde. Bu böyle o Gulliver'in kocaman e, ayaklarıyla bir atış gibi geldi bana. E, Zeynep'e de söyledim. Toplantılarımız oluyordu burada. Ya ben hani hep diyordum ki ya bir dakika ben konuşmayayım. Hani oğluma diyordum sen şunları şunları söyle falan. Bu atölyelerden sonra böyle birkaç, üç tane toplantı oldu. Dedim ki çekilin bakayım, ben konuşacağım arkadaş. Ve tak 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 hepsini söyledim. Sonra oğlum diyor ki anne çok iyi dedin. İyi ki bunu da sordun bilmem ne. Aa yaşasın. Zeynep ve sizler sayesinde oldu bunlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok mersi. Ee, yani farkındalık, yargılamadan bir hayatın nasıl olduğunu gördüm sayenizde. Yargılanmadan bir hayat. Ee, olabiliyormuş. Yemişim köftesini de kasabını da. <laughs> Bu kadar.
Yani az önce Zeynep'le ilgili bir şey demiştim ya, hem dostluğun için hem buradaki yol göstericiliğin için. Şimdi ilk atölyede e, şöyle bir tedirginliğim vardı. Yıllardır dostum olan Zeynep'i, insanlığın hazinemdir'i hazırlayan bir moderatör, bir eğitmen, bir uzman, yani ne kadar emek verdiğini, ne kadar çabaladığını, ne kadar uzun yıllardır bir birikim olduğunu biliyorum ama hani dostumdan, e, yani ben onun çekirgesi olabilecek miydim? Ben onun öğrencisi olabilecek miydim? Ben e, çünkü bizim dostluğumuzun şöyle de bir e, yeri var. E, evet biz çok eğleniriz, çok güleriz, çok, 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 çok. Ama biz on sohbetimizin herhalde dokuzunda telefonu kapatınca ben hep şey yaparım. Vay be! Ya biz ne yaptık ya? Acayip iyiyiz ya. Bak bugün de bunu öğrendim ya da bugün de ben zaten bunu yapıyorum dedim. Bu atölyede ekstra ne olacak yani? Ne verecek bana Zeynep?
İnsanlığım hazinemdir'e başka birileri de bence insanlığım hazinemdir gibi bir şaheserden faydalanmalı yani bence gerçekten. Dün biz e, Zeynep'le konuştuğumuzda ben şey dedim, ona tekrar etmek isterim bunu, herkes de duysun isterim. Zeynep'in e, çok donanımlı olduğunu, çok çalıştığını, e, kendini çok doldurduğunu, beslediğini düşünüyorum. Ve bu, bu bütün Bu donanım sonucunda çıkan e, eserlerini sergilediği bir sergi gibi dedim ben de. Bu, bu şey sanki insanlığım hazinemdir. Mesela şey gibi dedim e, dün Zeynep'e, e, işte bir resim yapan bir ressam düşün, on sene boyunca belki aynı re-, yani resmi devam ettirmiş de bu işte o resmin sergilendiği an gibi. Yani daha doğrusu benim hissettiğim şey böyle. E, senin için sadece bu sergi değil, bunun dışında başka atölyeler de yapıyorsun. Hepsi eminim başka başka sergiler, e, sergilerdir. Ama benim ilk katıldığım atölyen olduğu için e, bendeki e, şeyi hissettirdiği şey bu. Yani ben Zeynep'i gerçekten ama gerçekten çok çok seviyorum. Çok güzel bir dost, çok güzel bir insan o benim için ve hep dün de söyledim ona. Onunla tanıştığım, karşılaştığım ilk gün için hep şükrediyorum Allah'a. Gerçekten öyle.
Ben e, burada herkes benim şey oldu şimdi böyle çok yakın arkadaşım gibi oldunuz. Çok rahat konuşuyorum. Ya çok saygı duyuyorum sana. Yani zaten çok seviyorum da canım ciğerim kız kardeşim ama çok da saygı duyuyorum. Çünkü bakışından kelimene e, birebir görüşmemizde de aynısıydı. E, nasıl bu kadar profesyonel bu süreci e, benimle yürüttün? <laughs> Çok merak ediyorum. Bu benim için o kadar büyük bir şeydi ki. Ya benim bu dört atölye sonucunda bir şey öğrenebildiysem ve ben burada bir heybeme bir şeyler doldurup çıkabildiysem senin bu süreci bu kadar muazzam, bu kadar harika yönetmenden. İnan tek bir kelime mübalağam yok. Gerçekten yok. Çok severim mübalağayı ama bunda yok. Her, her biri yani çok böyle içime sine sine e, bir daha, bir daha, bir daha katılacağım.
Ee, yani normalde kendimi becerikli bulurum duygularımı anlatmada. Hmm, ama anlatamadığım yerler de varmış. Ee, Zeynep'le çok tesadüfi tanıştık. Ee, ama bambaşka böyle eş zamanlı ilerleyen iki hikayenin birbirini tanımayan kahramanı gibiymişiz. Ben evinin önünden geçerken işte balkonunu görüp seviyorum yıllarca. Meğersem o balkon Zeynep'in çıkıyor falan. Sonra o balkonun içinde başka bir hayat yaşanıyor. Dışarıda ben başka bir şey hayal ediyorum o balkonla ilgili.
Ve bizim maceramız da öyle başladı. Ee, bu atölye özelinde konuşacağım daha çok. Çünkü diğerine yüreğim yetmiyor şu anda. Ee,
Ben Zeynep'i Sinan Canan'da tanıdım. Ee, onun kursuna gidiyorduk, işte sorular falan filan. Sonra masal deyince aa dedim, nasıl bir şey acaba o, yani büyüklere masallar falan. Bir de böyle her konuşması falan, ya nasıl bir kız bu ya? Yani böyle kelimeler falan çat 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 şey yapıyor, anlatıyor falan, böyle herkes aa, böyle dinliyor falan. Ondan sonra telefonundan e, bulup onu aradım. <laughs> Önce mesaj yazdım arayabilir miyim diye Kanada'dan. Ondan sonra heyecanlanarak aradım ve e, işte bunun temellerinde yani benim de tohumum var, yani ben de e, tohumum ne haddime de, yani beni de yazmıştı e, Zeynep, haber vereceğim dedi. Allah tarafından, yani hiçbir şey tesadüf değil. Benim kalk Kanada'dan Sinan Canan'ı bul, oradan e, fakat benim Zeynep Uzunkol'u bulmam lazımmış meğer Sinan Canan'dan önce. Yani bana o kadar güzel e, bir sürü kitaplar okuyorum bilmem ne falan filan ama böyle bir bir artı e, hiçbir şey veremedi herhalde Zeynep. Harikasın. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir şey konuşuyoruz. Yani bu spontane bir şey. Bakıyorum ona o kadar güzel cevaplar veriyor. E, saptamalar yapıyor. Ondan sonra üç beş şey sonra o konuyla ilgili bir şey anlatıyor falan. Yani sende nasıl bir beyin var? Helal olsun. Nazar, <laughs> Allah nazardan saklasın. Çok çok teşekkür ediyorum. Ve gerçekten ben de varım bundan sonrakilere. İnsanlara da söyleyeceğim ve söylüyorum böyle bir şey olduğunu. Ama herkesin bir zamanı var tabii katılmaları için.
Ve e, insanlara anlatırken de sadece şunu söylüyorum. Dün kız kardeşimle konuştuk. Kahve içiyoruz, pasta yiyoruz. İşte abla ne yapıyorsun? Yarın atölyem var. Zeynep abla nasıl falan filan şey dedim. Dedim ki anlatmayacağım Merve. Buna katılman lazım çünkü dedim. Buna katılacaksın ablacığım. Katılır mısın falan da değil. Buna katılacaksın. Bunu, bunu dedim, bunu yaşaman lazım. Bu dört haftalık serüveni senin de yaşamanı istiyorum. Her kadının, her insanın yaşaması gerek. Ben çok teşekkür ederim. Sağ ol her şey için. Bu kadar. Seni seviyorum.
Çok kıymetli. Çok kıymetli bir insan benim için hakikaten ve bu yaptığı her şey e, benim için çok kıymetli. E, ve hep şöyle düşünüyorum ve söylemişimdir de belki geçen hafta belki bilmiyorum.
çok farklı bir bakış açısı getiriyor bence. Yani onunla paylaştığım her şeye çok farklı bir bakış açısı getirdi. Yani benim hiçbir zaman göremediğim bir bakış açısıyla yaklaşması beni, bana çok şey kazandırıyor. Onu, onu söyleyebilirim. Gerçekten iyi ki varsın. Hep ol. Seni çok seviyorum.
Yani minnetimi, şükranımı, böyle hayranlığımı, e, sevgimi e, gerçekten tarif edemeyeceğim. Burada öğrendiklerimi de. E, ve öyle bir mucize ki bu. Ha, ha, işte beş mucize daha bir araya geldi. E, yani herkeste de ayrı bir mucize. Ve bunları Voltran gibi yani bu. Böyle e, ya ne diyeyim ki ben sana Zeynep?
Ben en başından beri diyorum ya, evet çok çalışmış olabilirim, çok ince elimi sık dokumuş olabilirim ama e, buradaki herkes çok iyi biliyor ki Ebru da dahil, ilk telefon konuşmamızda söylemiştik, konuşmuştuk. E, ben umudunu hiç yitiren bir kadın olmadım. Buradaki bütün kadınlar için söylüyorum, Ebru senin için de söylüyorum. Özellikle burada zorlandığın için söylüyorum. Bence böyle çok kaba konuşacağım ama yardıra yardıra yani. O kadar ihtiyacı var ki bu dünyanın böyle insanlara diyorum. Cinsiyet ayrımı yapmıyorum yani. Bu kadar güzel beyinlere, bu kadar özü yani burada konuştuğumuz o öz var ya, yani en zengin tarafımız o ve bence birçok insana keyif olacak, ilham olacak, cesaret olacak ve umut olacak. Ee, o yüzden iyi ki varsınız. İyi ki, iyi ki, iyi ki yani. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Çok onurlandırdınız beni, benim hazinemi. Çok. En güzel vedalaşma sözü de böyle e, sağlıcakla kal oluyor benim için. Çok oturaklı geliyor bana yani. Sağlıcakla kal. Hep sağlıkla kalın, hep böyle şahane kalın. Mükemmel kadınlarım ya. Mükemmellik bizim için. Ben mükemmel diyorum, boşuna demiyorum ya. Ee, zor kapatmak çok zor ama hepinizi ayrı ayrı öpüyorum, kucaklıyorum. Sımsıkı.